Tüm sınırlayıcı düşüncelerinizi, şüphelerinizi ve endişelerinizi olumlu ve umutlu birer inançlara dönüştürmek ister miydiniz? Bugün sizlerle tüm sınırlayıcı inançlarınızdan kurtularak onları bir tezahür mıknatısına dönüştürebileceğiniz yastık tezahürü tekniğini kullanacağız. Şu anda arzularınızı tezahür ettirmekte problem mi yaşıyorsunuz? O zaman öncelikli olarak ilgilenmeniz gereken yer retiküler aktivasyon sisteminizdir. Bu sistemi hiç duydunuz mu? Retiküler aktivasyon sistemi beynin orta kısmında yer alır ve tüm beyin bölgelerine uzanan bir sinir ağıdır. Uyanıklığı, dikkati, öğrenmeyi ve hafızayı düzenlemede önemli bir rol oynar. Bu sistem duyu organlarından gelen bilgileri alır ve bunları beynin diğer bölgelerine iletir. Bu bilgiler dikkat edilmesi gereken önemli bilgilerden ayırt edilir ve beyin dikkatini bu bilgilere yönlendirir. Örneğin bir arabanın korna sesini duyduğunuzda retiküler aktive edici sisteminiz bu sesi duyduğunuzu fark eder ve beyninizi bu sese dikkat etmeye yönlendirir. Retiküler aktivasyon sistemi öğrenme ve hafızanın düzenlenmesinde de önemli bir rol oynar. Retiküler aktivasyon sistemi beyne gelen bilgileri filtreleyerek önemli bilgilerin hatırlanması için gerekli olan süreçlerin başlatılmasını sağlar. Örneğin yeni bir bilgi öğrendiğinizde retiküler aktivasyon sistemi bu bilgiyi dikkate değer olarak işaretleyerek beynin bu bilgiyi hatırlamasını kolaylaştırır. Bugün yapacağımız uygulamada retiküler aktive edici sistemimizi kendi arzularımız doğrultusunda yeniden programlayacağız. Bu öyle bir sistemdir ki onu neyle beslerseniz size onunla ilgili kanıtları sunar. Örneğin tanışmayı çok istediğiniz biri varsa retiküler aktivasyon sistemimiz size bu kişiyle ilgili uyumlu inançları ve fikirleri besleyen kanıtlar sunacaktır. Aslında gerçekleşen şey retiküler aktive edici sisteminizin beyninizin ilgili bölgesinde hayalinizle ilgili görüşlerini pekiştirmesini sağlamasıdır. İnançlarınız ve arzularınız konusunda onu beslemeniz size kanıtlar sunmasını sağlayacaktır. Bugün bu sistemimizi uyararak yastığımızın altına bir şey bırakarak bir sihir gerçekleştireceğiz. Bilinçaltımıza doğrudan bir mesaj vereceğiz. Çünkü bilinçaltımız sonsuz olasılıklar alanına doğrudan erişebilen tek araçtır. Hazırsanız tekniğimize geçelim. Öncelikle arzularınızı veya ulaşmak istediğiniz hedefleri net bir şekilde belirleyin ve daha sonra bunu küçük bir kağıda yazın. Herhangi bir kağıt olabilir. Ben bunun için post-it kullanıyorum. Sadece kağıdın renginin beyaz olmasına dikkat edin. Peki arzularımızı nasıl bir dil kullanarak yazacağız? Şimdi bu kısma geçelim. Diyelim ki herhangi birini seviyor ve o kişinin de sizi sevmesini istiyorsunuz. O zaman dilediğimiz şey şöyle olmalıdır. Sevdiğim ve birlikte olmak istediğim kişinin de beni sevdiğini ve arzuladığını biliyorum. İşte sihirli kelimeler bunlardır.
Bu arzunuzu bir kağıda yazarak bir anlaşma imzalamış olursunuz. Şimdi bu yazdığımız notları uyumadan önce 9 kez tekrar edeceğiz ve bu sihirli kelimeleri ezberleyeceğiz. Daha sonra bu kağıtları uyumadan önce yastığımızın altına koyacağız. Bu yaptığımız şey artık bilinçaltımızda farkındalık uyandırmaktır. Şu an bilinçaltımız olan bitenin farkındadır ve biz derin bir uykuya dalsak bile o bu büyülü kelimelerin yastığımızın altında olduğunu bilerek çalışmaya devam edecek. Bilinçaltımız haftanın 7 günü 24 saat çalışan bir sistemdir. O kağıt parçasında yazılı olan dileğiniz için siz uyumaya devam etseniz bile tekrarlamaya devam edecektir. Sizin tek yapmanız gereken uyumadan önce 9 kez tekrarlamaktır. Uykuya daldıktan sonra rüyalarınız onu size getirecektir. Aslında yastığımızın altında dileğimizle ilgili bir olumlama koymanın bilinçaltınıza onun farkında olmasından başka büyülü bir yanı yoktur. Ama gece boyunca bilinçaltınızda bu düşüncenin yer alması onu evrenin sınırsız olasılıklarıyla dolu en geniş alanına göndermek demektir. Evrene onu istiyorum, bu konuda sarsılmaz bir inancım var demiş olursunuz ve evrenden onu size yansıtmasını beklemiş olursunuz. Bu açıdan baktığınızda evrenin sizin ona yansıttığınız düşünceyi size geri yansıtmaktan başka seçeneği yoktur. Çünkü evren hayır demeyi bilmez. Evrenin yasalarının bu şekilde çalıştığını anladığınızda eski sevgilinizi geri döndürmek işte bu kadar basit olacak. Muhtemelen ona telefon etmeyi, mesajlarla ulaşmayı denemişsinizdir. Ama dördüncü bir boyuta da sıçrasanız bunun için işe yaramadığını görmüşsünüzdür. Bu yastık ritüelini uygulayın ve sabah uyandığınızda bunu düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Arzularınızın tezahür edebileceğine olan inancınızı koruyarak bu sevgi için evrene ne kadar minnettar olduğunuzu söyleyin. Bu ritüeli 9 gün boyunca tekrarlayın. Ertesi gün yine aynı şekilde tezahür ettirmek istediğiniz dileğinizi yastığınızın altına koyun ve uyumadan önce 9 kez tekrarlayın. Sonuçlara inanamayacaksınız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.